ceza sahası. Şimdi yerden Ceko. Şimanski aradan Ceko'ya. Ceko yerden gol. Baktı ceza sahasına. Cengiz'in ortası Ceko sekti topağlara gidiyor gol. Bir orta daha etkili noktaya. Arkaya açıldı. Kapa ve gol. Sonca savunma arkasına. Gol şansı Ceko. Ceko attı. Ceza sahasına Ceko geldi. Dokundu. Ceko aldı topu. Edin Ceko. Ceko! Kaç kaç ya. Pasını verdi. Ceko ve gol! Edin Ceko. Tadic. Ferdi'ye doğru. Nefis pas. verdi, Pasını verdi. Gol pozisyonu top ağlarda. Edin Ceko. Edin Ceko döndü. Ceko kaleye baktı. Ceko vurdu ve gol! Edin Ceko. Tadic. Orta. Edin Ceko. Tavriş'e. Duşan Tavriş ortaya geldi. Gol! Ceko! Gizünder. Şimdi evin Ceko! İşaret geldi. Ceko geliyor. Ceko vuruyor ve gol! Olmak istedi İrfan Can. Kafayla indirdi. Ceko hareketlendi. Kaç karşı karşıya. Ceko ve gol! Tarkatçı'ya ver kullanıldı. Şimanski hareketlendi. Şimanski kaç karşı karşıya. Şimanski pasını verdi. Gol!